Yaşamda en çok katlanmak zorunda olduğunuz kişi kimdir? Her nereye giderseniz gidin, yanınızda götürdüğünüz kişi kimdir? Sağlıklı iletişim içinde olmanız gereken başlıca insan kimdir yaşamınızda? Tabii ki hiç kimsenin bakmadığında dahi sizi gören tek kişi siz kendinizsiniz. Yaşamda kendimizle mutlu, huzurlu değilsek başka hiç kimseyle mutlu, huzurlu olamayız. Ancak kendimizle arkadaş olmayı başarabilirsek yalnız kalmayız ve huzur bulabiliriz. Bunun için öncelikle kendimizi belli koşula bağlamadan koşulsuz olarak kendimizi ve diğerlerini kabul etmemiz gerekir. Bu videomuzda iyi olma hali nedir onu irdeleyeceğiz ağırlıklı olarak. Yaşam bazen güneşli bir cumartesi sabahı bir sahile inmek kadar güzeldir. Ruhsal bakımdan iyi olma hali dediğimiz esenlik, iyilik hali terimi kişinin ruh sağlığını ve genel işlevsellik durumunu tanımlamak üzere psikolojide, sosyal hizmette, psikiyatride kullanılan bir terimdir. Diğer bir deyişle kendini iyi hissetme ile gündelik yaşamımızda etkin bir biçimde işlevsellik göstermenin güzel bir bileşkesi olarak bunu tanımlayabiliriz. Yapılan araştırmalar kişinin ruhsal bir sıkıntısının ya da sorununun olmamasının onu ruhsal açıdan iyilik ve esenlik içinde olduğunu gösteremeyeceğini saptamıştır. Yani bu yeterli değildir. Ruhsal sıkıntısının, sorunun olmaması ruhsal açıdan iyi olduğunu göstermemektedir ne yazık ki. Bazı ek şeyler gerekir. Bunlar neler? Ruhsal esenlik yani iyilik hali içinde olmak demek, kendini mutlu hissetmenin yanı sıra yeterince işlevsel olmak, psikososyal ve kültürel açılardan etkili ve doyumlu bir yaşam sürebilmek ve bütün bunlarla beraber psikolojik olarak sorunlarını çözümlediği, yaşama yerleştiği, yeterince işlevsel olduğu, psikososyal ve kültürel bakımlardan yaşama katıldığı, tiyatroya, sinemaya gittiği, kitaplarla, edebiyatla hemhal olduğu bir haldir. İyi olma hali. Dolayısıyla iyilik hali yerinde ve psikolojik olarak esenlik içinde bulunan insanlar kendilerince mutlu, yaşamlarından doyum bulan, baş etme becerileri gelişmiş, güçlü, üretken, verimli, doyumlu yaşayan ve koydukları hedeflere kararlı şekilde ulaşabilen engellerle de mücadele edip başardığı kadarıyla yetinebilen insanlardır. Araştırmalar ruhsal esenlik içinde yaşayan ve iyi olma hali yerinde olan huzurlu ve mutlu insanların daha nitelikli bir yaşam sürdükleri, yaptıkları işten daha yüksek gelir elde ettikleri, daha az toplumsal sorunlar yaşadıklarını, daha sağlıklı ve uzun yaşadıklarını ortaya koymaktadır. Ruhsal açıdan esenlik durumunuzu ve iyilik halinizi geliştirmek, diğer bir deyişle kendinizi daha iyi hissetmek ve yaşamınızda daha üst düzeyde bir işlevsellik gösterebilmek için bazı koşullar olması, bunları yerine getirmemiz gerekir. Bunun en önemli yolu arkadaşlar, yaşama bir anlam katmak ve kendine yüce bir amaç belirlemektir. Bir kitap yazmak, onlarca kitabı okumak, bir işi başarmak, sokak hayvanlarını doyurmak, ibadet etmek, muhtaç durumdaki insanlara yardım etmek, gönüllü olarak sosyal kurumları ziyaret etmek, orada katkıda bulunmak, diğer insanlara katkılarda bulunmak kendimizi iyi hissettirir. Diğer açıdan baktığımızda pozitif ve iyi düşünceler de iyilik halimizi destekler ve kendimizi iyi hissetmemizi sağlar. Psikolojik açıdan iyi olma halimiz ve ruhsal esenliğimiz arttıkça olumlu düşünmek daha kolaylaşacak ve kendimize daha iyi mesajlar verip kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Bunun için kendimize biraz zaman ayırıp gelecekte olmasını arzu ettiğimiz ve çabalarımızla gerçekleşebilecek hayallerin peşinde koşmak, güzel şeyleri bir deftere yazmak, onları hayal etmek, yaşama geçirmeye çalışmak çok iyi bir zihinsel egzersiz olacaktır. Yaşamınızı nasıl yaşayabileceğinizi ve bu güzel yaşamı kiminle birlikte geçirebileceğinizi zihninizde canlandırıp mutlu anlar yaşayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki beynimiz, zihnimiz gerçek olan şeyle hayal ettiğimiz şey arasındaki farkı ayırt edemeyen bir organdır. Bunları da gerçek olarak algılamaktadır. Bütün bunların olabilmesi için sağlam bir plan ve bir yol haritası çizebilirsiniz. Kendinizi daha iyi bir gelecek konusunda bu düşüncelerle inşa edebilmek için atmanız gereken somut adımları belirleyebilir ve bunları yaşama geçirmek için yılmadan çalışabilirsiniz. Başlangıçta atacağınız küçük adımlar yetersiz olsa bile daha güzel bir gelecek kurmak üzere çalışırken bir takım hedefleriniz olduğu için yaşamınızı daha anlamlı bulduğunuzu fark edeceksiniz ve daha mutlu olacaksınız. Kendinize biraz zaman ayırıp geçmişteki en güzel anılarınız üzerinde düşünebilirsiniz. Bu anılar geçirdiğiniz güzel bir yaz tatili, güzel bir birliktelik, güzel insan ilişkileri olabilir. Gösterdiğiniz başarılar olabilir, mutlu anlarınız olabilir. Yaşamınızın mutlu zamanlarını anımsamak size olumlu düşünceler getirecek, zihninizi pozitif şeylerle meşgul edecek bir egzersizdir. Çünkü yaşamda olumsuzluklar, engeller vardır ne yazık ki. Başkalarına iyi davranarak ve iyilik yaparak da dünyada bir değişiklik yapabilirsiniz. Kendi dünyanızda ve dışarıdaki dünyada. Verici ve fedakar olmak daha olumlu düşünmenizi ve kendinizi daha mutlu hissetmenizi sağlamaktadır. Öte yandan yapılan araştırmalar insanlara iyi davranmanın endorfin, serotonin, oksitosin gibi insanın kendini iyi hissettiren hormonların salgılanmasına yol açtığını ortaya koymaktadır. Yani başkalarına iyilik ettiğimizde aslında kendimize de iyilik etmiş oluyoruz. İyilik halimizi ve ruhsal esenliğimizi sağlamanın diğer bir yolu da ana odaklanmak, anda kalmak, anda yaşayabilmektir. Anı yaşa mottosu çok da doğru değildir. Doğrusu anda yaşamak, ana odaklanabilmektir. Bu çalışarak öğrenilebilecek bir beceridir. Anda kalabilenler, anda yaşayabilenler, anı hissedebilenler, yaşamdaki zorlanmalarla daha iyi baş edebildiklerini, benlik saygılarının arttığını, daha iyi geliştiğini, yaşama daha bağlı olduklarını fark edeceklerdir. Araştırmalar da bunu göstermektedir. Duyduğunuz gönül borcunu günlüğünüze yazmanız, minnettarlık duyduğunuz insanlara bunu göstermeniz, yaşamınızdaki güzelliklere de odaklanmanızı sağlar. Alkışlayan eller iki kişiyi mutlu eder deyişini asla unutmayınız. Küçük de olsa yaşamınızdaki bütün güzellikler için gönül borcu duymayı bir alışkanlık haline getirirseniz, ruhsal esenliğinizi de iyilik halinizi de otomatik olarak geliştirebilirsiniz.
Kendini yeterli bulmak, kendine güvenmek, yeterince benlik saygısı hissetmek de bu açıdan çok önemlidir. Bunu yapabilmenin en iyi yollarından biri, kendinizi yeterli ve iyi bulduğunuz anları anımsatmak, bunları daha iyi geliştirmek ve zihnimizde bunlara yer verebilmeyi başarmaktır. Geçmişte gösterdiğiniz başarıları ve ne gibi özellikleriniz olduğu için bu başarıları gösterdiğinizi anımsamak size iyi gelecek. Öte yandan haftada bir kitabı önemli yerlerini not alarak okumak, güzel filmler izlemek, öğretici videolar izleyerek kendinizi geliştirmek, çabalarınızla iyi olma halinizi, esenlik durumunuzu geliştirmenin çok güzel yollarıdır. Geçmişte yaşadığınız incinmişlikleri ya da kırılmışlıkları geride bırakmak, ruhsal esenliği sağlamanın önemli yollarından bir diğeridir. Ölümlü kişileri bağışlıyor olmanız, o kişinin sizi yeniden incitmesine izin vermemenizi sağlar. Ve bağışlayıcılık, o kişiyi gündeminizden düşürmenizi ve duyduğunuz öfkeden kurtularak yeni platolara, yüksek bir enerjiyle yeni odaklanmalara yola çıkmanızı sağlar. Birini bağışlayarak geçmiş kırgınlıklar ya da küskünlüklerle uğraşmayı bir yana bırakıp içsel gücünüzü daha olumlu alanlara kaydırmanıza olanak sağlar. Yapılan çalışmalar yalnızlığın ruh sağlığını olumsuz yönde etkilediğini göstermiştir. Ancak çevrenizde insanların olması kendi başına bir çözüm değildir. Önemli olan bir takım insanlarla derin bağlar kurabiliyor olmaktır. Her insan ölümü tadacaktır. Ancak çok az insan yaşamı tadarak bu dünyadan göçüp gitmektedir. Bu çerçevede iyi olma halimizi sürdürebilmek ve destekleyebilmek için kendimizi iyi hissetmemiz, çok sorunlarımızın olmaması değil, yaşama etkili şekilde katılmak, doyumlu bir yaşam sürmek, anlam bulmak, anlamlı işler peşinde koşmak, kendimize yüce hedefler belirlemek gibi bir takım başka içeriklere de gereksinim duymaktadır. İyilik halinizin yerinde olduğu sağlıklı ve mutlu günler dilerim hepinize.